Bakın arkadaşlar, bu tarz araçlar inanılmaz iş görüyor yangınla mücadelede. Üzerinde bir su deposu ve iyi bir su pompasıyla beraber çok fazla iş yapıyorlar. Bir itfaiye kadar, bir arazöz kadar neredeyse yardımcı oluyorlar. Lütfen yayalım. İnsanlar araçlarına su deposu ve kuvvetli ama kuvvetli olması lazım hortumun, pompanın. Ee, su pompası ve su deposu ihtiyacımız var arkadaşlar. Başka eldiven, bilmem ne falan, bunlarla yangınla mücadele edemeyiz. Bunlar hem yangın söndürmeye yarıyor, hem tankerleri doldurmaya yarıyorlar. Hem yangınlar büyümeden engelliyorlar. Hem soğutma işlemlerinde en çok işi bunlar görüyor. Çünkü itfaiye her yere gidemiyor. Biraz söndürdükten sonra daha çok yanan yerlere gitmek zorunda kalıyor. Bu arkasında kalan araçlarla e, inanılmaz şekilde efektif yardımcı oluyoruz. Lütfen yayalım. Bakın su, su çekmede de işe yarıyor bu pompalar. Suyu havuzdan alıyoruz ve şeye atıyoruz. Tankerlere atıyoruz. Bildiğiniz sivil itfaiye araçlarına dönüşüyor. Lütfen bunu yayın arkadaşlar. Köylüler bunları yapsın lütfen.
Basit bir sistem yaptık. beş tonluk tank, plastik tank, üç bin lira dört bin lira. Arkasında motor Honda'nın motoru yedi kilowattlık, yedi beygirlik. Honda motorunu koyuyoruz. Honda motorunun emişine tankı bağlıyoruz. Çıkışına da itfaiye hortumu. yirmi metre öteye su atabiliyor. Honda motorları öneriyorum. Honda motorlar yangında çok başarılı ve e, yaklaşık bunlar da beş bin lira falan, yani dokuz on bin liraya bu sistemi kurabiliyorsunuz. Ve yangına da müdahale edebiliyoruz çok rahatlıkla. üç tanesiyle Honda bütün, tabii söyledim, Honda motor olacak.
Ama Honda motorla, diğer motorla değil.
Tamam Ömer abim, süpersiniz.
Burası aynı yer. Drone'la çektiğimiz yer. Söndürdük Allah'a şükürler olsun. Çok hafif hafif dumanlar tutuyor. Onu da soğutacağız birazdan. Burası, burası drone'dan gördüğümüz yer. İlk yanan yer. Ateşler bayağı bir sarmaya başladı. Bakalım iki tane yaptığımız araçta bunu söndüreceğiz inşallah. Drone'dan aldığımız görüntü.
Burada base var.
Burası, burası base.
Orada tankerlerle sularını dolduruyorlar.
Orman.
Şuradan ormandan arka yoldan gidiyorsun, yol kenarından yaklaşık altmış metre içeride, çünkü yokuş da orası, burada gözükmüyor, çok ciddi yokuş.
İki tane yangın var.
altmış metreyle hortumla ulaşabileceğin, seksen metreyle hortumla ulaşabileceğin yer. Arazözlerle hep yol kenarından sıkıyorlar. Sonunu söndüremediler bir türlü. Buranın yanmasını bekliyoruz diyorlar. Yani onun yerine bunun kök şey halindeyken, daha doğuyorken döndürmek lazım.
İşte şimdi gidelim o zaman iki tane şeyle beş tonlukta onu biz yapalım.
Söndürmek lazım. iki beş ton aynen.
Abi bize bahseder misin? Ne tarz pompa kullanmamız lazım?
Ee, Honda marka kesinlikle olması lazım. Diğer markaları da denedik. Çok başarılı değil. V B yirmi X T modeli var. V B otuz var. V B kırk var.
E, motopomp diye geçiyor.
Evet abi.
Bunlardan lazım ve buraya böyle bir flanş sistemi yapmamız lazım. İsterseniz tanktan çekebilecek, isterse de kendini doldurmak için havuz gibi bir yere bağlamak için şöyle bir düzenek yaparsak oluyor. Burası da standart itfaiye hortumlarının bağlanabildiği flanşlar. Bu flanşları da üstüne ekliyoruz ki hortumları birbirine eklemek kolay olsun. Şurada gösterebilirsin örneğini. Buradaki gibi. Bu hortumlar kolay girip çıkıyor. Üst üste de ekleyerek yirmi beş metre yirmi beş metre uzatabiliyorsunuz.
Harika abi. Çok teşekkür ederiz buna.
Tamam abi.
Abi buyur.
Pompamın, pompanın emiş ucuna da böyle gırtlak hortum lazım. Büzüşmemesi lazım. Bu basan hortumlar büzüşebiliyor. Vakum yaptığı zaman çekmiyor. Dolayısıyla büzüşmeyen gırtlak hortumlar lazım. Onlarda da aynı kaplinler kullanılıyor. Kolay takılıp çıkartılabilmesi için.
Tamam işte Gökhan, öyle olmalı.
Basınçlı tarafa da bu itfaiye hortumları. Önerim şu kaplinlerin arasındaki birbirlerine geçmesi. Mesela itfaiyede iki inç oluyor, sende üç inç oluyor.
Bak onun ucuna bir ağırlık bağlayacağız. Tamam mı?
Birbirine bağlayıp uzatamıyorsun.
Tutarız, bir şey yaparız.
Ara adaptörler var.
Yok, ağırlık bağlayacağız, tamam mı?
iki inç'i üç inçe çeviriyor, üç inç'i dört inçe.
O onun içine şey yapar.
O ara adaptörlerden de yanınızda mümkün olduğunca çok bulundurun.
Aktı. Buradan akarken diyelim ki buradan da basarsın.
Çünkü hortum var, hepsi başka çapta, birbirine ekleyemiyorsun.
O olacak.
Müthiş. Teşekkür ederiz abi.